Herkese selam arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar, ben Eylül Dede Eylül. Bugün sizlerle birlikte Roblox karakterimi kardeşim yapacak. Yani kardeşim tasarlayacak. Bu benim şu anki Roblox karakterim. Yani böyle. Eylül bunu düzenleyecek işte. Eylül düzenle artık.
Tamam. Ver.
Eylül'e veriyorum arkadaşlar. Bir dakika. Bu arada Robux 4.
Arkadaşlar ablamın Robux'u 4.
İlk önce buraya bakmana gerek yok yani. Burada saç diyor, kafalar diyor, yüzler diyor, torsosu ben de bilmiyorum.
Saç. Oha, senin bunlar sende var.
<clears throat> Bunlar zaten bedava. Sadece şu ve şu var. Bu da bedava.
Ben senin karakterini çok seviyorum.
Bu var.
Bu ne demek?
Torsosta da sanırım şey,
Ha. Oha.
hiçbir şey yok. Onlar <clears throat> bu sağ el, bu da sol el. Yani el değil de yani şey kol.
Kaslar mı?
<clears throat> Hayır, kol.
Ben tıklasam ne oluyor?
Buna tıklarsan başka karakter.
Ya ben kıyafetleri bulamadım abla.
Kıyafet kısmı şurada. Klasik. Shirt bu.
Şu.
Bundan bir şey saç.
Sen,
Bunları zaten çok bedava. Sadece şu paralı ve şu.
bu bende açıktı.
Evet, o da açık bende. Ama onları bilmiyorum. Hı hı. Şimdi altı gel.
Sen de mi beğendin o?
Altı yap.
Altlarda çok derken geldi.
Çok.
Ama üstü çıkar. Ben üstü çıkar.
Shirt.
Wow! Beautiful girl oldu.
<laughs> Bir kız girl oldu.
Ben yüzü, yüz.
Yüzü mü? Yüze gelelim. Buradaydı. Face.
Face.
Bunların zaten hepsi bedava. Sadece bunu 40 Robux aldım.
Bunu 40 Robux aldım.
Evet.
Bu kalsın daha. Ne tıklasın ne oldu?
Bu geliyor sıra.
Çok güzel oldu mu?
Yani <laughs> birazcık güzel oldu.
Bu güzel oldu. Bu. Böyle yapınca.
Güzel oldu.
Ablam. Buradan ayakkabılar nerede?
Ayakkabılar, ayakkabı yok ki burada.
Shoes de lan.
Shoes yok burada. Shoes yok burada. Dur bir dakika, bildirime bakayım.
Karakterine.
Aha. Bak ayakkabılar şurada var.
Ha, tamam.
Bir dakika. Arkadaşlar az önce boynumda duran şeyi aldım yani. Bir tane Türk bayrağı var ya, ona.
Arkadaşlar o dövmeye benziyor. Aynen. Peki bu arada ablamın şu saçlarını beğendim. Ler. Arkadaşlar ablamın Robux şu an 2 kaldı. Ama 2 tane daha harcarsa Robux'u bitiyor.
Aynen yok. <clears throat> Buradan hiçbir şey harcamıyorum çünkü harcanamaz.
Arkadaşlar bir dakika, ben bu yüzü çok istiyorum. Görünüz.
Evet, çok güzel o.
Çok güzel bir yüz.
Çok cool gözüküyor çünkü. Bubbly Animation.
Evet, bunları zaten alamayız. Ablamın Robux'u zaten 2 kaldı. O yüzden o aptal olduğu için Robux'unu her zaman harcıyor.
Hayır, harcamıyorum her zaman. Yalan atma. Bir dakika.
Abla.
Arkadaşlar. Neyse, bu video bu kadar. Burada bitsin. Kardeşimin yaptığı.
Hayır arkadaşlar bitmesin bitmesin, ne olur bitmesin.
Nasıl yapalım ama? Kostüm size şunu karaktere ekleyeyim.
Abla şimdi
Kardeşim
kardeşim
yaptı 5.
niye o kadar yaptın?
Nasıl? Eylül. Eylül.
Eylül yazdın sen oraya.
Eylül. Eylül Pola ne?
<laughs> O kadar puan mı veriyorsun?
Ben de böyle. Hay. Neyse, karaktere ek. Allah belanı. Dur lan, düzgün karakter yapayım.
<laughs>
Bir dakika ya. 3 tane aynı karakterden yaratmışım. Neyse arkadaşlar, bay bay.